Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Amerikan seçimleriyle ilgili bir video çekiyorum. Bildiğiniz üzere Amerikan seçimleri yaklaşıyor. O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim. Şimdi gelin hep beraber Amerikan seçimleri nasıl işliyormuş onu görelim. Öncelikle Amerikan seçimleriyle ilgili şunu bilmemiz gerek. Amerikan seçimlerinin özel günleri var. Yani baktığınız zaman Amerika'da erken seçim olayı yok ve bu yüzden de seçimin hangi gün olacağı belli. Seçim de ne zaman oluyor? Kasım ayının ilk pazartesini takip eden salı günü. Dolayısıyla Amerikan seçimleri 2 ile 8 Kasım arasında gerçekleşir. Her 4 yılda bir gerçekleştiği için 4'e bölünen yıllarda yapılan seçimlerdir. 2020 yılında bildiğiniz üzere şu anda önümüzdeki seçim, Amerikan seçimi daha doğrusu. Bundan önceki 2016, ondan önceki 2012 yıllarındaydı. Böyle hep 4'ün katı olan yıllarda gerçekleşiyor ve erken seçim olayı olmadığı için, seçimin tarihi önceden belli olduğu için aslında siz 1000 yıl sonra Kasım ayında tabii 4'ün katı olmak şartıyla ilk pazartesi takip eden salı günü hangi tarihe denk geliyorsa o tarihte seçim olacağını söyleyebilirsiniz. Tabii Amerika Birleşik Devletleri yıkılmadığı sürece. Bu aslında birinci özel günümüzdü. İkincisi ne? Amerikan başkanlık seçimleri biter bitmez aslında Amerikan başkanı göreve başlamaz. Bunun üzerinden birkaç ay geçtikten sonra göreve başlıyor ve her Amerikan başkanı 20 Ocak'ta öğlen vakti yemin ederek görevine başlar. Dolayısıyla baktığınızda arada birkaç aylık bir fark oluyor. Amerikan başkanı seçilir seçilmez göreve başlamıyor. Ve şimdi de biraz ön seçimlere bakalım. Çünkü ön seçimlerde de özel bir gün var. Süper Salı dediğimiz bir gün. Amerikan ön seçimleri Amerikan genel seçimlerinden, daha doğrusu Amerikan başkanlık seçimlerinden bir yıl öncesinde başlar ve her eyalette ön seçimler yapılır. Bu eyaletlerde aldıkları oy oranlarına göre genel anlamda en fazla oyu kim aldıysa o partinin başkan adayı olur. Ve baktığınız zaman zaten Amerika'da iki tane büyük parti var. Demokrat ve Cumhuriyetçi. Onların ne anlam ifade ettiğine şu anda pek fazla girmeyeceğim. Onlar başka bir videonun konusu olsun çünkü video çok uzar. Biz burada genel olarak sadece seçim sistemini inceleyelim. Dolayısıyla ara seçimlerle beraber başkan adaylarını belirliyorlar. Süper Salı dediğimiz gün ise şu. Amerika'nın şurada işaret gösterdiğim bütün eyaletlerinde aslında ön seçimler farklı tarihlerde yapılır. Farklı günlerde yapılır ancak Süper Salı denilen günde birkaç eyalette aynı anda seçim yapılabiliyor. Süper Salı'nın da anlamı budur. Yani normalde her eyalette farklı bir ön seçim yapılırken Süper Salı'da birden fazla eyalette ön seçim yapılabiliyor. Ve bu ön seçimlerde partilerinde en çok oy alan liderler, kişiler Amerikan başkanı oluyor. Amerikan başkan adayı oluyor.
Daha sonra da genel bir seçim yapılıyor bildiğiniz üzere. Şimdi de Amerikan başkanlık seçimi tam olarak nasıl işliyor ona bakalım. Burada birinci bilmemiz gereken şey, şurada da notumda gösterdiğim gibi Amerikan başkanlık seçimlerinde win takes all, yani kazanan hepsini alır sistemi uygulanır. Bu da ne demek? Şu demektir. Mesela örnek verelim. Kaliforniya eyaleti Amerika'nın en kalabalık ve en fazla delegeye sahip olan eyaletidir bu arada. Siz bir parti olarak %55 oy aldınız. Diğer parti de geldi %40 oy aldı. O zaman yaklaşık olarak 55 vekilin 30'unu falan birinci olan parti, geriye kalanını da ikinci olan parti alır normal sistemlerde. Mesela Türkiye'de bu böyledir. Çünkü Türkiye'de D'Hondt seçim sistemi uygulanır. Ancak Amerika'da kazanan hepsini alır sistemi olduğu için siz değil %55, sadece bir oy farkla bile Kaliforniya'yı kazansanız 55 delegenin tamamı sizin olur. Dolayısıyla Amerikan seçimleri aslında eyalet bazında gider. Eyaleti birinci tamamlayan eyaletteki tüm delegeleri alır ve aslında halk doğrudan başkanı seçmez. Bu delegeler seçiciler kuruludur. Halk seçiciler kurulunu seçer, seçiciler kurulu başkanı seçer. Ancak şöyle bir yasa var. Seçiciler kurulu ait oldukları partinin başkan adayına oy vermek zorunda oldukları için aslında seçiciler kurulunda 270 ve daha fazla delege kazanan başkan adayı parti başkan adayını aslında başkan yapmış oluyor. Dolayısıyla baktığımız zaman aslında toplamda 538 tane delege var. Yani seçiciler kurulunda 538 kişi var. Dolayısıyla bunun yarısından bir fazla olacak şekilde, yani minimum 270 ve fazla delegeyi kazanan kişi aday başkan oluyor Amerika'da. Şimdi bir de isterseniz burada ben swing states nedir? İşte koyu demokratçı, koyu cumhuriyetçi eyaletleri derledim. Gelin hep beraber bunlara bakalım. Daha sonra da kongre seçimlerine bakacağız. Evet arkadaşlar, buradaki haritada da Amerikan başkanlık seçimleriyle ilgili eyaletlerdeki duruma bakacağız. Burada işaretli olmayan eyaletler aslında onlar birazcık daha farklı bir duruma sahip. Onlara sonra geleceğim. Şimdi baktığımız zaman mavi işaretli yerler gördüğünüz gibi mesela Washington, Oregon, işte Kaliforniya, Illinois, New York ve aslında New England dediğimiz bölge, yani Maine, işte Vermont, Massachusetts, Rhode Island, Connecticut gibi bölgeler demokrat bölgelerdir. Dolayısıyla bu tarz bölgelerde aslında seçim çalışmaları çok fazla olmaz. Çünkü demokratlar zaten bu bölgelerde biz kazanıyoruz diyor ve bir oy farkla bile kazansalar tüm delegeleri aldıkları için burada bir seçim çalışması yapmayı mantıklı görmüyorlar. Cumhuriyetçiler de bu bölgeler koyu demokrat olduğu için biz bu bölgede ne kadar çalışma yapıp oyumuzu arttırırsak arttıralım, Demokrat Parti'yi geçemeyeceğimiz için hiçbir bize kazancı olmayacağından dolayı Cumhuriyetçiler de buralarda pek fazla miting yapmazlar, seçim çalışması yapmazlar. Peki Cumhuriyetçilerin böyle genelde hatta neredeyse her zamana yakın bir şekilde kazandıkları eyaletler yok mu? Elbette ki var. Utah, Texas, Missouri, Alabama, Georgia, Güney Carolina, Tennessee gibi bölgelerde, yani Old South, eski Güney denilen bölgelerde de genelde Cumhuriyetçiler seçimleri kazanır. Bir de Swing States dediğimiz olay vardır. Salıncak eyalet. Bu ne demek? Aslında her seçimde kararını değiştirebilen, kazanan kişinin %1'lik, hatta %1'den bile daha az bazen ufak farklarla kazandığı yerlerdir. Ve Amerikan seçimi aslında bu eyaletlerde döner. Çünkü mesela Florida 29 delege, Amerika'nın en büyük dördüncü eyaleti ve oldukça fazla delege sayısına sahip olduğu için siz burayı bir oyla kazansanız 29 delege fazla kazanıyorsunuz. Bir oyla kaybetseniz 29 delege daha fazla kazanıyorsunuz. Ve baktığınız zaman aslında bu Amerikan seçim sisteminin şöyle de bir kötü yönünü ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Siz diyelim ki Florida'yı bir oy farkla kazandınız. 29 tane delege aldınız. Mesela hangi eyalet olsun? 29 burası. 16'lık Georgia'ya bakalım. Cumhuriyetçiler ise Georgia'da arkadaşlar isterse %100 oy alsın, en fazla 16 delege çıkartabildikleri için Amerikan seçimlerinde bazen çok oy alan kişi başkan olmuyor. Az oy alan kişi başkanlığı kazanabiliyor. Mesela 2016 seçimlerinde Hillary Clinton Donald Trump'tan daha fazla oy almasına rağmen Donald Trump Swing States dediğimiz salıncak eyaletleri kazandığı için daha az oy aldığı halde Hillary Clinton'ın delege sayısı olarak önüne geçiyor ve başkan oluyor arkadaşlar. Şimdi biz de bu swing states'lerimizi inceleyelim. Florida, Arizona, New Mexico, Colorado, Iowa, Minnesota, Wisconsin, Michigan, Indiana, Ohio, Pennsylvania ve New Hampshire gibi bölgeler swing states'tir. Tabi burada şöyle de bir durum var. Mesela New Hampshire'ın yaklaşık bir 4 delegesi var. Ancak Florida'nın 29 delegesi olduğu için aslında swing states olmasına rağmen, yani salıncak eyalet olmasına rağmen seçim yarışı hem salıncak eyalet olan hem de fazla delegeye sahip olan yerlerde döner. Bunun sebebi de her zaman dediğim gibi videonun başından beri winner takes all. Kazanan hepsini alır sistemi. Çünkü siz bu bölgeyi kazansanız 4 delege çıkartıyorsunuz. 4 delege evet belki çok kritik olabilir bazı zamanlarda, ancak onun yerine 29 delegelik bölgeye daha fazla yatırım yapmak elbette ki daha mantıklı. Çünkü D'Hondt sistemi değil veya liste usulü çoğunluk yöntemi değil, kazanan hepsini alır sistemi uygulanıyor arkadaşlar. Şimdi bir de isterseniz Amerikan ara seçimleri ve Amerikan Kongre seçimlerine bakalım. Amerika'da başkan her 4 yılda bir seçilse bile kongre seçimleri aslında her 2 yılda bir yapılır ve bu her 2 yılda bir yapılan seçimler eğer ki 4'ün katı olan yıllarda yapılıyorsa zaten başkanlık seçimiyle beraber yapılıyor, ancak 4'ün katı olmadığı halde 2'nin katı olan yıllarda baktığımız zaman o dönem başkanlık sistemi olmadığı için ara seçim olarak nitelendiriliyor.
Amerikan Kongresi, yani bunu Amerika'nın meclisi gibi düşünebilirsiniz, iki kanattan oluşur. Birincisi Senato, üst meclis, ikincisi Temsilciler Meclisi, alt meclis. Senato'nun 100 vekili varken Temsilciler Meclisi'nin 435 vekili, 435 üyesi vardır arkadaşlar. Ve Senato'nun vekil dağılımı şu şekildedir. Her eyalete iki tane düşer. Dolayısıyla Amerika'nın 50 eyaleti olduğu için Senato'da toplam 100 kişi bulunur. Ancak Temsilciler Meclisi bölgenin nüfusuna göre belirlendiği için elbette ki eyaletler tıpkı delegelerde olduğu gibi eşit derecede temsil edilmiyor Temsilciler Meclisi'nde. Daha doğrusu nüfusu oranla baktığınızda Temsilciler Meclisi daha adaletli, Senato ise daha adaletsizdir. Çünkü 1 milyon nüfusu olan yerle 50 milyon nüfusu olan yer eşit şekilde temsil edilir. Temsilciler Meclisi'nde ise nüfus esas alınır, eyaletler esas alınmaz. Dolayısıyla mesela bir eyalette yalnızca bir seçim bölgesi bulunurken Temsilciler Meclisi için Kaliforniya gibi büyük eyaletlerde bir sürü bölge bulunabilir. Senato üyeleri 6 yılda bir seçilir. Ancak seçimler her 2 yılda bir olur. Peki bu durumda görev süreleri nasıl 6 yıl oluyor? Her 2 yılda bir senatonun yalnızca 3'te 1'i yenilenir. 2 sene geçti, 3'te 1'i yenilendi, bir 2 sene daha geçti. Bir 3'te 1'i daha yenileniyor, dolayısıyla 3'te 2'si yenilenmiş oluyor. Bir 2 sene daha sonra 6 sene geçtiğinde senatonun tamamı yenilenmiş olur. Dolayısıyla her 2 senede bir seçim olmasına rağmen yalnızca 3'te 1'i yenilendiği için senatonun, senatörlerin görev süresi 6 yıldır. Temsilciler Meclisi ise her 2 yılda bir tamamı olacak şekilde yenilenir. Dolayısıyla Temsilciler Meclisi'ndeki vekillerin görev süresi ise 2 yıldır. Arkadaşlar, eğer ki 4'te 4, yani son 4 seçimin 4'ünde de bir partiye oy vermişse o parti aslında o bölgenin net kazananıdır. Yani baktığın zaman Kaliforniya, Oregon veya Washington'ı işaretlememin sebebi bu. Çünkü son 4 seçimin 4'ünde de demokratlar kazanıyor. Cumhuriyetçiler de yine aynı şekilde 4 seçimin 4'ünde kazanıyorsa cumhuriyetçi olarak işaretledim. Swing states dediğimiz salıncak eyaletler ise 4 seçimin, son 4 seçimin ikisinde demokratların, ikisinde ise cumhuriyetçilerin kazandığı eyaletler. Onları da gördüğünüz gibi yeşilimsi, yeşilimtırak bir renkle işaretledim ancak geriye kalan eyaletler ne tam anlamıyla bir salıncak eyalet ne de tam anlamıyla bir demokratların veya cumhuriyetçilerin kazandığı bir bölge değil. Baktığınız zaman genelde 4'te 3 olan bölgeler olduğu için onları işaretlemedim. Ancak baktığınız zaman işaretlemediğim bölgelerde de genel olarak 4 seçimin 3'ünde cumhuriyetçilerin kazandığını söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, hemen bir de 2016 seçimlerine göz atalım istedim. Gördüğünüz üzere Clinton'ın oy oranı %48, Donald Trump'ın oy oranı ise %45.9. Yani baktığınız zaman arada yaklaşık 3 milyon oyluk bir fark olmasına rağmen Donald Trump az farkla da olsa Florida, Pennsylvania, Ohio, Wisconsin, Iowa gibi swing states'leri kazandığı için, salınacak eyaletleri kazandığı için Amerikan başkanı oldu. Clinton ise kazandığı yerleri yüksek oranla kazanmasına rağmen az yerde kazandığı için 232 delegede kaldı. Yani Donald Trump daha çok bölgede kazandı ancak az farklarla kazandı. Clinton ise daha az bir bölgede daha yüksek oy farklarıyla kazandı. Ve bunun sonucunda Clinton'ın oy oranı daha fazla olmasına rağmen Donald Trump daha fazla delege çıkartarak başkan oldu sevgili arkadaşlar.